Benim sesim geliyor mu size? Hey gençler, hop hey.
Lilya'da da Türkiye bayrağı olsa
Güzel. Videoyu kapattığım için gitmiyor. Dostlarım merhabalar. <laughs> Yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sesim açıktı biliyorsunuz mu? O yüzden şey yaptım başta. Onlara gidiyor mu diye. Neyse. Şöyle hafif de açık dursun da gidiyorsa kapatırız. <laughs> Şimdi Moskov aldım. Biliyorsunuz buff geldi. Pasifimiz hayvan gibi vuruyor. Ultimizde bir değişiklik var. Alanı biraz daha genişledi. Bir rakibe vurduğumda arkada görünmez oluyor ya da gitmiyor. Tam onu çözemedim. Ya eğer gitmiyorsa kötü. Çünkü ben alt lane'den üste attığımda midde full canlı biri varsa üsttekine gidemeyecek ulti. Ama onu tam anlayamadım. Şeyini de okumadım daha doğrusu. Güncellendikten sonra. Neyse. Pasifimiz sağlam. Hayvan gibi geçireceğiz rakiplerimizi. 5 girdik. Karşıda 5 zaten. Ne bu? Azerbaycan mı? Peki. Ormancılı iki tane suyu var. Artı Brody sıkıntı. Sıkıntı. Sezar.
Mobile Legends'a hoş geldin.
Peki. Atalım. Şimdi hemen benim klasik build.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Mana yenilememizi çekelim.
Hepsini ez ve geç.
1000 elmas bayrak kartı.
Minyonlar doldu.
Bayrak kartı. Ha. Fark etmiyor be. Elmas oynatmıyor oyunu. Hallederiz. Şimdi arkadaşlar Jhonson da buff'lı biliyorsunuz. <clears throat> O da Jhonson'ı deniyor. Ben de bir Moskov'u analiz etmeye çalışıyorum. Burada biri var mı? Bu beni döver ya. Kral bana o farmı alamayacağım. Yapacak bir şey yok. Bunlar beni döver. Brody bozuk. Ama sen farmı kaçırttın bana. Ya çocuk. Ben birim.
Geri çekil.
Ben geri düştüm. O da gitti ama başlarım böyle işe ya. Bir video çekeceğiz. İki tane farm kaçırdım ya. Rezillik. Adam 3 oldu. Oh, can da kalmadı.
Düşman kayıp.
Ama göstereceğim. Safın var mı senin? Yok. İyi, geçmiş olsun kardeşim. Sen şimdi de hasarını vur, ben sana göstereceğim birazdan.
İlk kan.
Güzel, Brody öldü.
Geri çekil.
Orada bir boşa kaçan halat mı gördüm? Yat aşağı.
Katlettin.
Öyle tankınız varken artistlik yapıyorsunuz. Kagura'da mı var la bunlarda?
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Sen de yat kardeşim. Ultin de yok.
Düşmanı katlettin.
Bay bay. Yanlış adamlara fokus atıyorsunuz.
İyi oyundu.
Şuradan şunu alabilir miyim? Aldım.
Geri çekil.
100 gold önemli. Şemsiye atacak. Güzel, bu da bende kaldı. Çok iyi lan. İyi, iyi, topladık. <laughs> Gerideydim, öne geçtim. Güzel oldu bu. Hadi Kaguracığım. Hadi tatlım, git hadi git. Hadi farmı hit. Ben de sonra kule altı farmı keseyim. Dur lan, şöyle bir deneyelim mi ultiyi? Yok, denemeyelim şimdi.
Geri çekil. Düşman kayıp.
Yedik mi onu? Yemedik. Güzel. Şöyle bir vuruşumuz yok mu?
Seri katil.
Well played. Ulan harikayım ya. Buna girerseniz girerim. Oy, Kagura. Görmedim. Evet arkadaşlar, ulti ile killimizi de almış bulunmaktayız.
Buraya kadar.
Kardeşim bir şey anlatıyorum. Yaptığın ayıp senin. Tamam, çık çık çık. Neyse. Brody'yi kestik zaten. İntikamımızı aldık. Kagura kaşınıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Düşman kayıp.
Kagura'ya keseceğiz. İnfaz girmiş psikopat. Gerçi Kagura'ya infaz giriyorlar zaten. Sorun yok. Bakalım bizimkiler konuşuyor mu?
Ulti hazır değil.
Benim ipim var.
Buna vuruyorlar. 3, 2, 1, 0. Kapatalım bunu. Çalamadık herhalde.
Düşman katledildi.
Ha, bu arada ulti rakibin yanından geçtiğinde görüş alıyorsunuz. Ne yapıyorsun lan? Psikopat. Şunun ultisini atsın, çıkacağım.
Düşman kayıp. Düşman katledildi.
Derken atamadı lan. Gelen var mı? Bu niye böyle kaşınıyor? Gelen de yok. Değişik.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. Gel kanka. La bir dur bir dur. Niye girdin?
Düşman kayıp.
Oğlum tekler beni ha. Haya nerede?
Saldır!
Yat aşağı.
Katlettin.
<laughs> Arkadaşlar size Moskov'dan çok ulti ile kill nasıl alınır onu izletiyorum galiba. Ha şey geldi. Oğlum bak Kagura ulti atacak. Yamulacağım ben orada. Güzel, kötü attı.
Siz bir yapışsanıza ya.
Yetersiz mana. Geri çekil.
Haya gelir mi? Şu an yaptığım riskli.
Saldır! Seri katil!
Güzel öldü. Ultim yok. Ultim yok. 5 kill'imiz var arkadaşlar. 2 tanesi ultiyle. Kimi kestik? Haya'yı mı kestik? Güzel. Bir de Kagura'yı kesersek ultiyle 10 numara olacak. Ultisi güzel ya. Baksana alanı bu kadar geniş değildi. Yani öyle olması lazım. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Şuna bir tane vur lan. Şuna bir tane vur, ulti atayım.
Kana susamış!
Erken atmam lazımdı.
Katledildi.
Bizim çocuklara bak sen neler yapıyor. Sen yapış kankam. Oy yamuldu. İnşallah sur vermezler.
Takımın bir kule yıktı.
Cano çok. Var mıdır buraya gelecek bir yiğit?
Koridora baskın atacağım.
Çok değişik pik yaptılar ya, anlamadım.
Saldır! Kana susamış!
Ben bir saf atayım da.
Takımın bir kule yıktı.
Ben bir de ulti atayım. Hadi lan.
Katledildi.
Gelmedi be.
Düşman kayıp.
Haya gelecek.
Buraya kadar.
Haya haya haya.
Toplan!
Al bunu. Aa yapışmadı. Nasıl yapışmadı lan? Ne demek oğlum yapışmadı? Tamam tamam öleceğim.
Geri çekil.
Bizim Feni 5-1. Red'ini ben alabilirim bence. Öndeyim zaten. La bir canım dolaydı. Doluyor mu canım böyle? Dur, HP nerede? HP HP. Ha, görünmüyor. Aha ulti derken öldü. Oğlum bu nasıl hız lan?
Takım arkadaşın katledildi.
Aha. Ya şaka mısın ya? Yakala. Lan zorlu killleri alıyoruz. Duvar dibi yürüyen adamı alamadık ya lan. Kritik. Tüh, intikam alamadık hala Kagura'dan.
Takımın bir kule
Beleriye tek atmamız yok mu? Oğlum şu hasara bak. Tamam tamam tamam. Sorry. Pardon pardon. Gelsene Kagura. Öldüler büyük ihtimal.
Düşman katledildi.
Aynen yakmaya öldü.
Kaplumbağayı katletti.
Şimdi safım var. Yat aşağı. Oğlum ne güzel vuruyorum lan.
<laughs> Oğlum çok özlemişim saplamayı var ya, şu an aşırı zevk alıyorum ya. Oğlum beleri... Aha. Ulti yedim. Giremeyeceğim, Q yok. Çaresizim. Onu kesme. Onu kesmem lazım.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Gel bana.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel öldü. Ha, erken attık W. Oğlum bunlar şaka mı? Bunlar ne biçim oyun oynuyor oğlum bunlar?
Toplan, geri çekil.
Aman aman aman, onu yersem ölürüm.
Ulti hazır değil. Bir kuleyi yıktı.
Oynarım.
Ulti hazır değil. 2'de 2.
Gene Kagura'yı kesemedik. Oğlum bak seni sevmedim. Neyse bir tur base atacağım, bana yok. Fener'in mavisini alsak mı ki lan kışkırtma amaçlı? Öndeyiz zaten. Yapayım mı lan öyle bir şey? Deneyeceğim. Hey hey. Deneyeceğim. At at halat, birazdan atamayacağım. <laughs> Ama çarpı varsa alamam. Adamlara 4K fark atmışım. Seviyorum oğlum bu hero'yu. Alamadım.
Lord yakında dirilecek.
<laughs> Berkan abi beni trollüyor.
2'de 2.
Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey.
Katledildi.
Sen nasıl 2'de 2 aldın?
Kuleniz yıkıldı.
Hadi.
İyi oyundu.
Kim öldü? Kim öldü? Kim öldü? Yok bana ölmedi. 14 kilim vardı. Hala 14. Şimdi ne alıyordum lan ben? Dur.
Hareket hızıma bak.
Dur ne umutsuzluk alalım ya. Saldırı hızımız güzel.
Harika oyun.
Beyzi gel.
Çık geri çık. Bitirme ya. Bitirme çık bitirme.
Geliyor.
Durun lan bitirmeyin. Zaten öndeyiz.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi olsun ya. Çarpı.
Ya bu biraz şanslı oldu ama güzel yapıştılar.
Kesme kesme.
Öldür onu. Öldür onu.
Geri çekil.
Gelsene gel gel. Ama infazı var da bu çok vuruyor ya. Hadi.
Katledildi. 2'de 2.
Gene alamadım ya.
Oğlum sen nasıl 2'de 2 alıyorsun ya?
Katledildi.
Neyse olsun, hepsinden asist aldık. Çık geri.
Geri çekil.
Bitirme bitirme, geri çık.
Düşman geri çekildi.
Salak.
Geri çekil, bitirme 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 bitirme. Feni ölmüş. Feni'nin buff'ı ne zaman çıkacak ki? Bitirmiyorum arkadaşlar. Az uzasın ya.
Oğlum
Özledim Hero'yu. Öndeyim zaten. Yargı dağıtayım biraz.
Jhonson Vale neymiş la böyle?
Geliyor. Feni'nin mavisi geliyor.
Var ya.
Bakayım bir şey diyecek mi?
Bak şimdi. Gelin lan Bir de. Ya.
<laughs> Ya alamadım.
Geliyorum. Bam.
Yok yok, Berkan abi vallahi beni trollüyor.
<laughs>
Öldüm ya.
Düşman 2'de 2 attı.
Oğlum ben siz de girmeyin lan.
Ya hak ya.
Geldim, tamam yeter.
Efsanevi. 2'de 2.
Biraz da ben oynayayım değil mi? Şu Kagura'ya şöyle sağlam bir tek atmadan oyunu bitirmemem lazım derken.
Neyse ki aramızda 5 saniye var.
Abi şu can çalmaya bak.
Bitirme la bitirme. Bitirme la.
Zorlama zorlama gelsin zorlama. Ya çocuk.
Bitti ki.
Düşman katledildi.
Yapma be. Sen öl lan.
Takım arkadaşın katledildi.
Geber. <gasps>
İnfaz edildi.
Neyse ya. Oyun bitti. Arkadaşlar çok eğlendim. Hero'yu da aşırı özlemişim. Çok da sağlam oynadık. Çok da sağlam kill aldık. Karşı değişik oynadı. Çözemedim. Neyse. Ben eğlendim abi. 18 kill'imiz var. 8 asistimiz var. 2 kere öldük. Olur o kadar. En sonunda zaten şansa bala gittik. Neyse, efsane ultiyle killer aldık. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.